Kanka çok sarı, biraz gelsene geri.
Abi sen de sola doğru biraz.
Hazırız herhalde. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler siz.
Teşekkür ederiz biz de. Konuşma nasıl geçti öncelikle?
Çok tatlı, beklediğimden çok daha kolay geçti. O yüzden çok rahatladım, çok mutluyum şu an. <laughs>
Gerilir misiniz böyle şeylerde?
Çok gerilirim arkadaşlar yani bir şeyi ezberleyip oynamak çok daha kolay tabii ki yani.
Dışarıdan baktığımız zaman her zaman sizin için böyle şeylerin kolay olduğunu düşünüyoruz aslında genel olarak.
Evet. Evet, bilmiyorum neden.
Oyuncu olduğunuz için ve ekranlarda olduğunuz için tabii ki sürekli.
Evet ama oyuncu sonuç olarak böyle yani hakim olduğu bir metni oynuyor. Çok hakim olduğu bir karakterden bahsediyor. Karakterden bahsetmek çok daha kolay kendimden bahsetmekten tabii ki.
Nasıl gidiyor peki İnci Taneleri?
Dizi çok güzel gidiyor. Her şey yolunda. Reytingimiz güzel, hikaye güzel, keyfimiz yerinde.
Altın Kelebek'ten de en son ödül aldınız. Ödül konuşmanız da çok konuşuldu, kıyafetiniz de çok beğenildi.
Evet, evet, çok mutlu olduk. Evet.
Neler hissettiniz, neler söyleyeceksiniz?
Çok mutlu oldum. Yani bu bir işe yaramasına sevindim yani. Orada bulunup hem o ödülü almak çok onur ediciydi. Hem de bu fırsatı doğru insanların, yani bu fırsatı doğru kullanmak istedim. İhtiyacı olan insanlarla ilgili bir şey söylemek istedim gerçekten. Yani ben Kıbrıslıyım biliyorsunuz. Ne olursa olsun yani zamanla her şey kayboluyor, gidiyor bu yoğun gündemin arasında. Hani o dava tarihini bir hatırlatmak istedim.
Evet. Dilber karakterinden sonra da hayatınız komple değişti diyebiliriz, değil mi?
Evet diyebiliriz.
Artık arkadaş ortamında hep hesabı siz ödüyormuşsunuz falan.
<laughs> Aynen.
<laughs> Öyle oldu.
Nereden duydun diye. <laughs>
Bütçeye zarar.
Vallahi evet, Dilber gerçekten hayatımı değiştirdi her anlamda. Yani hem işbirlikleri anlamında hem sosyal yaşantı olarak. Tabii daha böyle ben zaten hiç çok gezen, dışarı çıkan bir tip olmadığım için çok da böyle etkisini yaşamıyorum. Evdeyim genellikle ama çıktığımda gerçekten görüyorum.
Yani kıyafet, Dilber kıyafeti, Dilber dansı, Dilber dövmesi, değil mi?
<laughs> Evet, evet.
Yani maşallah.
Ya çok mutlu oldum. Gerçekten böyle büyük bir etki yaratmak çok mutlu eden bir şey oyuncuyu yani ama tabii ki burada Yılmaz Erdoğan'ın kalemini görmezden gelemeyiz. Bundan bahsetmeden edemeyeceğim hatta. Yani o kadar iyi yazılmış bir kadın karakter ki Dilber. İşim çok kolaylaşıyor benim gerçekten.
Bir de özellikle dans performansınız oldukça etkili.
Hı hı.
Değil mi?
Teşekkür ederim.
Hakikaten etkili yani. Gerçi yoğun da çalışmışsınız ama öncesinde. Bu kadar dansa yetenekli olduğunuzu biliyor muydunuz?
Teşekkür ederim. Vallahi yani hani yeteneğim olduğunu belli bir çerçevede üstüme düşeni oyuncu olarak yapabilecek kadar yeteneğim olduğunu biliyordum. Ama tabii yani oynamayı ben de seviyorum açıkçası. Ve böyle çocukken hep düğünler, müğünler deli gibi oynuyordum <laughs> yani. Şimdi bunun bir işe dönüşmüş olması muhteşem gerçekten. Biraz öyle bir şey yani hakikaten. Yani düğünlerde öğrendim bunu bu şekilde dans etmeyi tabii ki. Ama tabii çok ciddi ders aldım, o ayrı.
Evet. Senenin sonunda da final olacak mı bilmiyorum ama muhtemelen olacak galiba diye konuşuluyor.
Sanmıyorum.
Devam et, devam et.
Yani ben şimdi burada bir şey söylemiş olmayayım ama yok, devam ediyoruz diye biliyorum değil mi arkadaşlar?
O kadar sevdiniz yani.
<laughs> Çok seviyorum. Çok çok seviyorum. Yani oynaması çok kolay. Gerçekten yaşayan bir insan gibi çünkü Dilber.
Peki işten çıktığımız zaman nasıl bir hayat yaşıyorsunuz? Neler yapıyorsunuz? Günleriniz nasıl geçiyor?
Sıkıcı. Çok sıkıcı.
Hobileriniz yok.
Dümdüz. <laughs>
Yok, hobileriniz yok mu mesela? Yani zaman geçirmeyi sevdiğiniz şeyler yok mu? At binmek, resim yapmak, gezmek.
Yani var da şehirde bunu yapmak çok mesela.
TikTok videoları çekmek gibi şeyler mesela.
Yani şunu fark ettim. TikTok ilgimi çekmeye başladı son zamanlarda. Aslında benim böyle çok ilişkilenemediğim bir platformdu. Fakat benim yaptıklarım ben Hazar olarak hiç etki uyandırmıyorken Dilber olarak yaptıklarım gerçekten çok talep görüyor ve izleniyor. Bu çok ilgimi çekti gerçekten. Hani böyle bir şey yapmak, o karakterin, yani Dilber nasıl TikTok çeker diye düşünerek bir şey üretmek falan çok hoşuma gitti.
Hazar Ergüçlü Dilber'i kıskanıyor mu acaba?
<laughs> Aldığı etkiyi kıskanıyordur. <laughs> Yarattığı etkiyi, gördüğü ilgiyi. Yani benim nasıl bir hayatım var bunun dışında? Sıkıcı. Hobilerim böyle çok şehirde yapmaya yani müsait tabii de İstanbul Boğazı'nda yüzemem. Hani denizde yüzmeyi severim, ormanda dolaşmayı severim, doğanın içinde vakit geçirmeyi, kitap okumayı. Ama artık her şey o kadar hızlı ki elime bir kitap aldığımda zihnimin çok koştuğunu hissediyorum yani. Hiçbir şekilde şu an sadece iş var hayatımda yani. Herhangi bir şeye konsantre olamıyorum.
Peki hayatınıza birini aldıktan sonra hayatınız ne kadar değişiyor? Şu anda da mutlu giden bir beraberliğiniz olduğunu bildiğimiz için.
Çok değil.
Veya sizin hayatınızı değiştiriyor mu?
Evet. Yani tabii ki değiştiriyor yani ilişkinin varlığı değiştiriyor zaten hayatınızı. Yani ilişki çok fedakarlık yapmanız gereken bir şey, bir yapı yani.
Bir de şu şey dikkatimi çekti. Sizin ilişkileriniz hep uzun oluyor. Yani hiç kısa bir ilişkiniz değil mi?
Evet, zaten öyle insan tipleri vardır ya, ben uzun ilişki tipiyim. Ben de belli ki öyleyim yani.
Şöyle soracağım.
<laughs> Ben de kendim görüyorum.
Size alışan sizden vazgeçemiyor diyebilir miyiz?
Aa, öyle mi diye.
Öyle değil mi ama?
Yani emek vermeyi seviyorum. Aşkın da böyle ortaya çıkacağına inanıyorum. Yani genelde öyle bir yanılsama vardır ya, aşk böyle sanki ilk görüşte olan ve ha oldu, dev bir duygu çıktı ortaya ve biz bunu taşımalıyız şimdi gibi bir algı var. Öyle olduğunu düşünmüyorum. Aksine zamanla oluşan, emek verilen, çok emek verilen ve çok şey öğrenmen gereken bir süreç, ilişki, aşk. Ve ben bunu seviyorum. Yatırım yapmayı seviyorum sevdiğim insanlara.
Aşk kadınıyım diyorsunuz yani.
Evet.
Peki son
Sor hadi
<laughs> Evet
olarak ben
sor sor.
demiş bulundum, aşk kadınıyım diye yazacaksınız böyle kafamın üstüne.
sorumu sormak istiyorum. Hayat hızla ilerlerken teknoloji de hızla ilerliyor diyebiliriz aslında. Telefonunuza hacklense korkar mısınız?
Korkmaz olur muyum? Tabii ki korkarım ama bu yüzden otosansürden öldüm zaten. Yani sürekli kendimi öyle yakalıyorum bazen. Sanki birileri beni yapmıyorum, baştan yapmıyorum.
Temizliyorum. İzliyormuş.
Sıkıcı bir insan oldum sizin yüzünüzden. <laughs> Yani
Eski fotoğraflar, çok eskiye dair fotoğraflar mesela telefonunuzda durur mu hala eski zamanlar?
beni hackletmeye mi çalışıyorsun şu an burada? Hayır yok hiçbir şey
Birçok ünlü hackleniyor aslında son
Hayır,
diyeceğim.
zamanlarda da.
aslında hackledik, birazdan yayınlayacağız da şu an aslında.
<laughs> Tepkinizi ölçüyorum.
<laughs> Yayınlayın. Yok içim rahat. Çok rahatım o konuda. <laughs>
Çok teşekkür ederim.
İlişkiyi de sorsaydık. Sizin ilişkiniz nasıl gidiyor?
Tabii.
O değil yani genel olarak.
Çok iyi gidiyor. Çok mutluyum. Aşırı mutluyum. Ne diyebilirim? <laughs>
Allah mutluluğunuzu bozmasın.
Dilber'e layık mı efendim?
Amin.
Dilber'e layık birisi mi?
Çok daha fazlası.
Çok evet.
Öyle
<laughs>
Aha evet.
mi?
Öyle söyleyeyim.
Pekala.
Peki.
<laughs>
Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Peki çok teşekkür ediyoruz hanım.
Çok teşekkür ederiz. Çok mersi.
Teşekkür ederim. Çok
Sağ olun.
Çok sağ olun.
sağ olun.
Bir detay alalım. Pardon.
Telefon alabilirim.
Pardon arkadaşlar. Bir alabilir misin?
Alabilirsin beni. Apo abi.
<laughs>